Efendim herkese günaydın. Ee, haftalardır söylüyoruz esasında biraz boğaz ağrısı hepimizde çok ciddi problem. Ee, ben de bugün birazcık kısık sesle konuşacağım. Ama her zaman olduğu gibi sizlerden ayrı kalmamak için hastalıkta, sağlıkta, iyi günde, kötü günde borsa inerken ve çıkarken sizinle birlikteyiz. Sonuç olarak bir yoldaşlık bu deyip konuyu çok uzatmayayım. Ee, tüm yurt dışı borsalar kapalı ve tek açık borsa olarak e, biz dış güçlerin etkisinde kalmadan yükselmeye devam edeceğiz gibi gözüküyor. Şaka bir yana bazı insanlar hocam işte ralliyi kaçırdınız falan diyorlar. Vallahi ben çok iyi pilotumdur, ralli pilotu. Tek elle bile Formula bir arabası kullanmışlığım var. O yüzden biz bir şey kaçırmayız. Ee, ama dünyada eğer F E D faiz arttırımları konusunda bu dediğini yapmaya devam ederse birileri altına kaçıracak. Onlar kimler <laughs> veya kimler değil ben bilmiyorum. Buradan bir başlayalım. Gerçekten e, devrim bazen böyle e, söylediği zaman bana ya sen F E D üyelerinden daha iyi mi bileceksin, nedir bu havalar diye söyleyesim geliyor ama F E D üyelerinin hepsi enflasyonla ilgili haksız çıktı. Bir kere onu söyleyelim. Devrim bunu söylüyordu. Aynı şekilde şimdi Ahmet Hocam başka bir şey söylüyor. Diyor ki siz hiç geçmiş verilere bakacak kadar bile ekonomi tarihine ya da kitap okumaya var mısınız yok musunuz? O tarihe bakarsanız Fed'in geçmiş yıllarda reel faizi nerede tuttuğuna ve nasıl faiz arttırdığına bakarsanız dudağınız uçuklar. Korkutmak istemeyiz ama iki bin yirmi üçte bizim borsamız yukarı gitmeye devam edebilir ve bence edecek. Ama dünya açısından büyük riskler var dedikten sonra önce isterseniz Ahmet Hocam'dan şu verileri bir tekrar et Ahmet Hocam. Fed ne yapmış konusunu. Ee, önce bir sen içimizi karart, ardından ben devrimle biraz eğlendirmeye çalışırım izleyenleri.
Ben içimizi e, karartmayayım ya yani yılın son yayını, ben de o zaman yılın son e, yayınının e, Noel Baba ruhu e, içinde geçmesi için elimden geleni yapayım. Şöyle söyleyeyim. E, bin dokuz yüz yirmi dokuz krizinde, daha krize girmeden Amerikan borsaları bir sabah Joseph Kennedy Wall Street'teki ofisine giderken yolda ayakkabısını boyatmaya karar veriyor. Joseph Kennedy kim? Joseph Kennedy, John Fitzgerald Kennedy'nin ve Robert Kennedy'nin her ikisi de suikastle ölen iki oğlunun, bir tanesi Amerikan başkanı, öbürü Amerikan başkan adayıyken öldürülen iki oğlunun babası. Ve Amerika'nın en önemli siyasi figürlerinden bir tanesi ve Amerikan S P K'sının, Securities and Exchange Commission'ın ilk başkanı. Franklin Delano Roosevelt tarafından o pozisyona atanan ilk kişi. Zaten onun zamanında kuruluyor yirmi dokuz krizi sonrasında. Neyse, e, ayakkabısını e, şeyin üzerine, tahtanın üzerine koyuyor. E, Pat Bologna, yani Boyacı çocuk boyaya başlıyor. Ve boyacı çocuk John, e, Joseph Kennedy'yi tanımadığı için ona e, birkaç tane hisse söylüyor. Sanıyorum dört tane falan. Joseph Kennedy bunları not alıyor. Ofisine gidiyor. E, o gün boyunca o zaman ticker makineleri var. O ticker makinesinden sürekli bu e, hisseleri kontrol ediyor ve sabahtan akşama hani bizim borsanın tabiriyle tavan yapıyor bu hisseler. Ve Joseph Kennedy diyor ki bir e, boyacı çocuğun benim kadar borsayı takip edebildiği bir yerde benim artık orada kalmamam gerekir. Ve o gün bütün portföyünü boşaltıp Amerika'da en güvenli gördüğü bankalara parayı yatırıyor. Arkasından o parayla Franklin Delano Roosevelt'in e, başkanlık kampanyasını bin dokuz yüz otuz ikide destekliyor. bin dokuz yüz otuz ikide Roosevelt seçilip otuz üçte e, eline aldığı zaman da şeyi, iktidarı, e, demin söylediğim e, Securities and Exchange Commission kuruluyor. Benden e, ve hikaye burada bitti. Yani <clears throat> hikayenin sonu bu. E, ama e, müzik varken dans edilir. Müzik varken dans edilir ve biraz evvel söylediğin gibi müzik varken e, dans etmek noktasında da elbette bizlerin bir eksiği yoktur.
Evet. E, Fed'in bundan sonra ne yapacağına dair konuları da e, konuşacağız. Ama ben
Onu da, onu, onu, onu da konuşuruz. Ha bu arada bir şey daha.
onu da konuşacağım.
Pat Bologna'nın altı bin doları varmış. E, on e, kat bunun üzerine e, kredi alarak işle, işlem yapmış kaldıraçla ve e, Pat Bologna bin dokuz yüz seksenlere doğru öldüğünde hala Wall Street'te e, boyacılık yapıyormuş.
Para kazanmış. Ha. Güzel. Evet. Şimdi
Aslında hikaye burada bitti.
Ahmet'le yayın yapmak bazen çok zor. <laughs> Şaka bir yana, kusuruma bakmasın.
Evet.
Ee, şimdi e, olay şu, ay dediğimi diyeceğimi unuttum. <laughs> Onun için zaman kazanmaya çalışıyorum. Ee, olay şu. Ee, biz kimsesizlerin kimsesi, her herkesin herkesi, e, para kazanamayanın asgari ücretlinin e, sonuç olarak hayatına devam etmesi için parayı verenler olarak borsada da herkes para kazansın diye elimizden geleni yapacağız. Şimdi şaka bir yana, bakın arkadaşlar, bir ülkede hisse senetleri piyasasına yüz bin lira ortalama olduğu söylenen portföyle üç milyon tane adam geliyorsa, işte kaç milyona gitmişiz, rakamları devrim söyler. Ee, burada bunun olma nedeni yıllardır sermaye piyasalarının gelişmesi için atılan adımların sonuç vermesi ise başka. Yoksa negatif reel faiz olduğu için kur ve faiz açısından e, ortaya çıkan tablo buraya bir mecburiyet doğuruyorsa başka, şirketlerin değerleri olması gerekenden hepsi için konuşmuyorsam başka. Riskleri ve fırsatları ayrı koyalım. Biz yani borsa, borsa, borsa diye hep söyledik zaten. E, hep söyledikten kastım işte Işık Ökte e, evini sattı. <laughs> Ben Eurobondlarımı sattım falan. Şimdi Devrimcim, e, tamam Amerika'da e, dünyada çok ciddi problemler var. Tamam e, portföylerde korktuğumuz için altın bulundurmamız lazım ama yani son dönemi bir kenara koyduğumuzda ilk belki üç aya bakalım. O iki bin yirmi üçün ilk üç ayına bakalım ve ne gördüğümüzü bir anlatalım. Neden ve ne gördüğümüzü.
Evet, ilk çeyrek gerçekten e, çok ilginç gelişecek dünyada. Çünkü e, bir defa bütün beklenti Fed'in e, bir e, bir faiz arttırımı daha yapacağı, sonra yavaşlayacağı doğrultusunda bir e, eğilimdeydi ama son e, nokta e, verileri dot plot falan incelendiği zaman son Fed toplantısı da beş nokta bir, yüzde beş nokta bir ortalama faiz baz aldıkları ve son ondan sonra gelen verilerin de hala e, ekonominin aşırı soğumadığı, yani istenen şey ekonominin soğuması Amerika'da ki faiz arttırımlarına ara verebilsin. Soğumadığı yönünde veriler gelmeye devam etti. Şimdi o doğrultuda veriler e, devam ettiği sürece beşin de üstüne çıkacağı gibi bir görüntü var. Ama öyle de böyle zaten e, tarihte incelenirse Fed'in faiz arttırımına böyle sert faiz arttırım süreçlerinin sonunda faiz arttırımına ara verdiği zaman aslında borsaların en kötü zamanı. Ondan sonra çöküyor. <laughs> Yani çünkü orada ara vermesi için gerekli soğumayı yapmış olduğuna emin oluyor ve piyasalar zaten çözülüyor. Çünkü sert bir resesyon, hatta depresyona girmiş oluyor piyasalar. O açıdan e, buradaki beklentiyi ya Fed bir an önce ara versin beklentisi aslında yanlış bir beklenti ama bunu tabii a, a, olunca anlayacak e, piyasalar. Şu anda hani ya bir an önce ara versin tadındalar. E, ben iki bin yirmi üçün ilk çeyreğinde hız keseceğini evet düşünüyorum ama söylediğim gibi yanlış sebeplerle ve hız keserek şey bozularak e, olacağını düşünüyorum. Hala bazı hisselerdeki pozisyonlanmanın e, negatif, yani genel e, piyasayı sürükleyen bütün son otuz yılı borsaları yukarı çeken son yirmi yılda on, iki bin sekizden sonraki yükselişin de ana e, iki bin dokuz dibinden, Mart dibinden itibaren yükselişi de e, taşıyan işte Amazon'uydu, Apple'ıydı filan, bunlarda çok büyük kan kaybı görüyorum ve bunlar e, kan kaybetmeye devam ediyor. Dolayısıyla oralara yüksek faiz ortamında nakit girişi olmayacağı için oralardan biraz değişimler olacak. Biraz value stocklara ilk çeyrekte, yani hiçbir hisse altı senede alınmaz demiyorum ama biraz daha değer yatırımlarına, temettü verimliliği olan biraz daha e, geleneksel hisselere doğru biraz eğilim olacak.
O hisseler biraz tutunacak. Sağlık sektörü bence iki bin yirmi üçün ilk çeyreğinde yine e, biraz canlanmaya başlayacak. Bunları biraz takip edeceğiz. Ama dünyadaki gerilim maalesef e, umarım yanılırım artarak devam edeceği için e, savunma bütçeleri de dünyanın her tarafında artmaya devam edecek. O öyle bir e, devinim de o şekilde olacak. E, bu esnada faiz piyasasında çok net bir görüntü var. O dörtlerin dört buçuklara falan dayanan Amerikan on yıllıklarında üç kırklara kadar bir düzeltme olmuştu. Şimdi tekrar onların yukarı doğru ivmelendiğini görüyoruz. Ben o zirvenin ilk aşamada geçilmesini düşünmüyorum, beklemiyorum. Ama bütün olgu aslında yine durgunluk sebebiyle, yani getiri eğrisinin düzleşmesi veya negatife dönmesi, uzun vadeli tahvillerde alış, yani faizlerin biraz aşağı gelişi, kısa vadeli tahvillerin yukarı gidişinin devamıyla e, olguda e, orada da bir resesyon fiyatlamasına geçildiğini düşünüyorum. Kısa vade ilk hamle önümüzdeki bir e, birkaç hafta e, doların, global doların güçlenmesini bekliyorum. Daha sonra ama e, bir dolarda zayıflama eğilimi, özellikle resesyon dönemlerinde dolar çok güçlenemiyor. İlk aşamada depresif bir hareket sırasında dolar güçleniyor. Daha sonra biraz güç kaybına uğruyor. Onun için burada biraz daha yatay piyasanın devam etmesini bekliyorum ilk çeyrekte. Önce yukarı, sonra aşağı. Hatta bu gördüğümüz e, diplerin e, yüz üçlü rakamların e, yüz on dört yetmiş yedi zirve yapmıştı. Oradan düşmüştük. E, buralardan biraz yukarı, daha sonra da D X Y'nin aşağı hareketlerini bekliyorum. Yani aslında ilk çeyreğin resmi e, negatif globalde ama o negatif e, çaba içerisinde değişik e, şeyler göreceğiz. Sadece gerçekten Avrupa e, bu kadar sert resesyona girmişken bizim de ana pazarımız Avrupa iken ihracat için ve ihracat için hiçbir şekilde bu kurda e, şey yapamazken eninde sonunda bu kura isteyerek veya istemeyerek bir müdahaleler Türkiye'de gelmek durumunda kalacağını düşünüyorum bir miktar. Yani bilerek yapılmazsa e, bir, bir zorlama gelecek çünkü çok büyük tıkanma olacağını düşünüyorum birkaç ay içerisinde. İlk çeyrekte de bizde de bir beklenmedik hadiseye hazırlıklı olmak bir kenarda e, gerekli e, gibi bir hissiyatım var.
Evet. Evet. Ahmet Hocam, şimdi eninde sonunda tahıl koridorundan yapılan ticaretin büyüklüğüne baktığımız zaman oldukça önemli bir başarı bu Türkiye'nin dış politikası açısından. Ama zaman zaman yine dış politikada seçim dönemlerinde e, Rusya'nın e, Amerika'da olduğu gibi seçimlere olan etkisi e, pek çok yerde e, seçim sonrasında seçimi kazanmışlar olsa, kazanmış olsalar bile e, yönetimlerin Amerika'nın ciddi olumsuzluklarıyla, yaptırımlarıyla bile karşı karşıya kaldığını görüyoruz. Hele ki şu anda e, Türkiye bir taraftan Amerika ve Avrupalı e, müttefikleriyle hareket ederken diğer yandan da Rusya belli konularda çok yaklaşmış durumda. Bu elbette Türkiye'nin çıkarları açısından ne gerektiriyorsa bunun yapılmasının önünde engel değil. Ve fakat bir seçime de yaklaşıyoruz. Bir seçime yaklaşırken Türkiye'nin özellikle finansman bulmak açısından yapılmayanı yapmayı becermek gibi bir hüneri olup E, ödemeler dengesi problemini öteleyip cari açığın açılmasına rağmen bir e, kur atağıyla karşılaşmaması çok büyük bir olumluluk olarak algılanıyor bir tarafta. Bir taraftan da bizler gibi daha orta uzun vadede bakıldığında seçim sonrasında yüz yüze kalabileceğimiz maliyetler açısından bu böyle yapılmalı, yapılmamalıydı şeklinde yorumlarla da karşılaşıyor. Şimdi bu açıdan baktığımızda F E D faizleri enflasyonda yanıldığı için o yanılgısını örtecek şekilde sert arttıracak düşüncesi bir şekilde dış politikayla birleştiğinde önümüzdeki üç ay altı ay, yani seçime kadarki sürece baktığımızda seçime kadar kur atağı olmaz. Elinde sonunda e, kışın bir savaş çıkacak olsa bile Türkiye bu e, e, mevcut duruşunu koruyarak esasında bu işten e, kur ve faizi patlatmadan e, çıkabilir düşüncesi genel olarak artmış gibi. Ne dersiniz buradaki riskler ve fırsatlar açısından?
Şimdi e, bir e, Devrim önemli bir şey söyledi. Sen de bunun altını çiziyorsun zaten sürekli olarak, aslında konuşmalarımızın hepsinin arka motifi bu. Biz burada insanlar para kazansınlar ve o serveti korusunlar diye varız. Demin anlattığım hikayeyi e, seni e, bir, bir ileri bir geri yaptım ama e, hikayenin bütünlüğü anlaşılsın istedim. E, Kennedy ailesi hala zengin, Bologna'nın e, ise bir ayakkabı boyacısı olarak öldü. Biz herkes Kennedy'ler gibi bitirsin bu işi istiyoruz.
Ama o mümkün değil.
Ama bu mümkün değil. Birileri birileri yanacak İlla.
Zero sum game sonuçta bu. Toplam
Evet, evet. Aynen, aynen öyle. Sıfır toplamlı bir oyun. E, dolayısıyla bir yerlerde bu iş e, bir noktaya gelecektir. Biz insanları bunun için uyarmaya çalışıyoruz. Peki senin başta söylediğin o tarihsel mesele ne? Tarihsel mesele şu. E, ortalama enflasyonu üç buçuk olan bir ülke varmış. O ortalama enflasyonu üç buçuk olan ülkenin Merkez Bankası ortalama faizleri uzun vadede sekiz buçukta tutmuş. Yani beş, beş reel faiz. Dahası o ülkenin bin dokuz yüz yetmiş beş ile seksen beş arasında yaşadığı zirve enflasyon e, düzeyinde on yıllık enflasyon döngüsü içerisinde tam da devrimin söylediği olmuş. Yukarıya çıkmış, aşağıya inmiş, e, zirve yapmadan evvel taban görmüş falan, böyle tavan görmeden şey e, Fed faiz oranı. E, ve en sonunda e, krizin tail end'inde e, yüzde sekiz virgül sekizmiş reel faiz. Şimdi bu kadar olmasın, bugünün dünyası farklı falan filan. Her, her finansal e, şey sırasında e, dalgalanma sırasında aynı şey anlatılır. Bugün dünden farklıydı. Sonra bir anda her şeyin dünle aynı olduğu ortaya çıkar. Bütün e, dünyanın e, manya, panik ve e, çöküş e, hikayeleri böyledir. Bütün bubble hikayeleri böyledir.
Hocam Ken Rogoff var biliyorsunuz. Ken Rogoff'un. Bu defa farklı diye.
Hı hı. Bu defa farklı diye kitap, bu kinaye yani. Bu, de, bu defa hiçbir defa farklı değil. E, lale krizinden beri farklı değil. Benim akademik olarak çok ciddi ilgilendiğim bir alan olduğu için bu biliyorum. E, biraz depresif yapıyor olabilir insanı ama deflasyona yakılıp e, boğulmaktan iyidir. Şimdi e, böyle baktığım zaman o on seneye demin bir, bir ülkenin dediğimiz Amerika Birleşik Devletleri, ağzımdan zaten e, çıktı o. O e, tail end'inde e, son kısmında sekiz nokta sekize varmış olan reel faizin bugün o kadar olmayacağını düşünelim. Ama bir yerlerde ve tam da devrimin dediği gibi tail end'inde bir yerlerde bu işin herhalde biz bir bunun yarısı kadar averajları yakalayan, hadi ya benden olsun bir puan da onun altında bir reel faiz göreceğiz. Bunu gördüğümüz gün bambaşka bir manzara ortaya çıkacak. Bu bir. iki. Bu Rusların parası ne cinsinden kardeşim? Yani bu Rusların parası ruble mi? Bu Rusların parası e, Japon yeni mi? Hayır, dolar diye taşıyorlar. Dünyanın her yerinden her yerine. Ve dolar dediğiniz şeyin dini bir tane. Faiz. Yani bu, bu doların dini faizdir. Aslında paranın bir anlamda e, önemli bir e, inanç faktörüdür şey faiz. Çünkü para sahibine inanç verir, güven verir falan. Ama dolar da e, dolar portföyü taşıyan herkes gibi bu Rus oligarklarının da Rusya'nın kendi içerisindeki e, nereden olduğu belli olmayan şekillerde olmuş olabilecek şekilde zenginleşmiş olan e, bürokratlarının da parası dolar. Bu dolar sürekli olarak alternatif maliyetine de bakıyor. Tamam mı? Opportunity, fırsat maliyeti nedir diye de bakıyor. Dolayısıyla dünyanın değişik yerlerinde bunun peşinde ve gittikçe de hareketliliği kısıtlanıyor. Dolayısıyla e, söylemeye çalıştığım şu, önümüzdeki senenin e, ilk çeyreğinin sonuna doğru falan Rusların öyle kolay kolay e, hiç kimseye e, kıyak geçemedikleri bir ortama doğru gireceğiz. İkincisi, Rusya Şubat ayı gibi muhtemelen Ukrayna'da tekrar e, ciddi bir harekata girişebilir. E, Ocak buna müsaade etmeyecektir. Aralığın sonundayız zaten. Ocak, kış, orada savaşmak çok zor o koşullarda ama Şubat'ın sonundan itibaren bu e, artacaktır. O artınca e, yani çatışmanın yoğunluğu artınca tabii ki e, Batı'nın Rusya'ya karşı yaptırımları ve bu yaptırımların e, ihlali gibi görülebilecek olan hareketlere karşı toleransı da azalacaktır. Bütün bunların da bütün bunların da herhalde e, devrimin e, biraz evvel e, ifade ettiği döngüde onu o, o açıklık getirir isterse e, dolar endeksinin yukarıya doğru gittiği bir anda ve Fed'in de faizleri muhtemelen arttırmaya devam ettiği bir anda olacağını düşünürsek, e, bunun e, ne manaya geldiğini anlamak için insanın e, öyle çok ciddi e, makroekonomi bilgisine ihtiyacı olduğunu düşünmüyorum. Türkiye'ye gelince evet, bu siyaseti devam ettirecek Türkiye. E, seçime kadar, hatta seçimden sonra iktidar bile değişse böyle gideceğini söyleyebilirim bir denge siyaseti içerisinde, ama tabii iktidar değişirse veya biraz evvel söylediğim gelişmeler gerçekleşirse ister istemez Rusya'ya karşı katı bir, daha katı bir tavır içerisine girmek durumunda kalacaktır Türkiye. Eğer o daha katı bir daha katı tavrın içerisine girmezse günün sonunda e, bu sefer Batı'nın daha katı tavrıyla karşılaşabilir. E, bu da bir e, önemli not olarak burada dursun.
Peki. Ee, dediğiniz gibi artık hani, e, bu makro çerçevede baktığımızda çok fazla enseyi de karartmadan belki iki bin yirmi üçte yatırım temaları ne olacak diye bakıyoruz. Devrim, istersen böyle bir toparlamayla bitirelim, e, bu yayını. Hani, e, ben mesela arada, e, çok da, e, öngörülerine güvendiğim, e, insanları çıkarıyorum. Hani iki bin yirmi üçün ilk yarısı, ilk çeyreği çok zor geçecek. Sonrasında hızlı toparlayacağız mı, toparlamayacağız mı bilmiyoruz. F E D faiz artırımları konusunda ne kadar sertleşecek? Bunun değerli metaller üzerinde etkisi ne olacak? E, sonuç olarak enflasyon yüksek kalmaya devam edebilir. Bunu engelleyemeyebilirsiniz. Çünkü bir tarafta çok ciddi bir resesyonla, stagflasyonla da karşı karşıya kalabiliriz gibi başlıklar var. Böyle baktığımızda ana temalar, iki bin yirmi üçün ana yatırım temaları diye bir toparlama yaparak nihayetlendirelim isterseniz.
Evet, burada şimdi e, stagflasyonla resesyon arası bir tercih e, şeyinde e, Batı ekonomileri, dünya ekonomileri global olarak e, bu. Şimdi bunu da nereden takip edeceğiz? En basit, ya böyle terminolojinin falan işte kaybolmadan petrol fiyatını yakından takip edeceğiz. Brent petrol mesela bugün itibariyle seksen bir doların üzerinde kalabildiği sürece hala stagflatif etkinin devam ettiğini düşünürüm. Yani maliye politikaları bütün Fed'in ve bütün Batı merkez bankalarının agresif konuşmalarına rağmen geçen hafta mesela Kongre'den geçen bir nokta yedi trilyon dolarlık Amerikan Kongresi'nden bir paket var. Ve bunun işte kırk yedi milyar doları yanlış hatırlamıyorsam Ukrayna'ya yardım, işte üç yüz küsür milyar doları yenilenebilir enerji için filan, işte çip, çip üretebilsinler diye paralar saçılıyor. Bu arada çip fabrikaları işçi çıkarıyor, işte çip şirketleri işçi çıkarıyor. Yani hani asıl amaç onların aslında işte şey olmaması ama yani o döngü politikacıların yaptığı gibi. Ama sonuç itibariyle şunu anlatmaya çalışıyorum. Bütün yetmişlerdeki hikaye para politikasını sertleştirdikçe e, popülist baskı, özellikle halk e, Önceki hataların altında ezildiği için enflasyonun altında bütün dünya ülkelerinde enflasyon, bu mesaj anlaşılsın. Enflasyon en tehlikeli olgudur ve halkı ezer, genelini ezer. Zaten o halkın genelini ezdiğini fark ettiği için merkez bankaları en az sorunlu şekilde çözmeye çalışıyorlar. Geç kaldılar. Onların hatası başlangıçta ama şu anda işte çözmeye çalışıp faizi arttırıp enflasyonu yenmeye çalışıyor. Ama bu yalnız değildir. Tıpkı bizim Naci Ağbal dönemini eleştirdiğim dönem o, o anlamda neydi? Evet, Naci Ağbal faizleri arttırarak o dönemde bir şeyler yapmaya çalışıyordu ama e, maliye politikasında biz sıkılaştırma görmediğimiz için o enflasyon çabasının, yani enflasyonla savaşın işe yaramayacağını anlatmıştık. Aynısı maalesef batılarda, batı e, dünyanın geri kalanında da olacak şu anda. Oralarda ister istemez maliye politikalarında gevşemeler olacağı için stagflatif etkinin öne çıkma ihtimali var. Hele şu anda hızlıca bir, yani F E D de biraz telaşla bu, bunlar daha piyasaya girmeden bu paralar, yani stagflatif etkiyi yaratmadan bari birazcık depresif bir ortam yaratayım ki piyasayı bozayım, e, yat, e, tüketici davranışları değişsin, insanlar tüketimlerini öne almasınlar, birazcık yatır, e, parayı e, yatırıma çevirsinler derdinde ama maalesef şimdi onu göreceğiz. Yani ilk çeyrekte ben ısrarla petrol fiyatı üzerinden dünya stagflasyona mı evriliyor, evriliyor yoksa resesyona, sert bir depresyona mı gidiyor? Onu gözleyeceğim. Onun dışında ya faizler şöyle olacak, düşecek, çok iyi bir şey. Ya maalesef bunların hiçbir tanesini anlattığım senaryolarda bazı temettü verimliliği olan e, uzun vadeli geleneksel hisseler dışında çok acayip olumlu bir senaryo göremiyorum şu an itibariyle. Senaryo değişirse biz de görüşümüzü değiştiririz ama bu anlattığım biraz böyle e, zaten iki yıldır gözlemlediğim bir hikayenin adım adım gerçekleşmesi olduğu için çok da e, zannetmiyorum hızlı bir değişim yaşanacağını bu doğrultuda.
Amerikan kamusu parayı e, basarken e, Fed'in e, zaten bugünkü koşullar altında faizi arttırmak ve reel seviyeyi yakalamak dışında bir e, şansının olmadığını herhalde söylemek lazım.
Evet. Evet. Evet, e, o zaman yani iki bin yirmi üçte bilmiyorum dünyadaki savaşlar biter mi ama, e, tek bir dileğim var, en azından yenisileri ya da yenisi eklenmesin. E, çünkü sonuç olarak hayat hakikaten bir gün, <laughs> o gün de bugün. E, şu dakikadan itibaren olacaklar açısından, e, risklere ve getirilere her zaman hazır olsak da sonuçta insanız. Yapacağımız bir şey var ve hani bir nefes aldığınız sürece umuttur yaşamak diyelim. E, ben iki bin yirmi üç açısından sağlıklı, mutlu, huzurlu, e, olmayı ve, e, hakkın batılın önüne geçtiği, Hiç bilenle bilmeyenin bir olmadığı,
Amin.
ilimin Fizan'da Çin'de olsa gidip bulunduğu, komşusu açken tok yatma, tok yatanın bizden olmadığı gibi önemli, önemli ve insan için doğruları, vicdanlı insan için doğruları ifade eden cümlelerin galip gelmesini isterim.
Amin. O da amin.
Hem Museviler için isterim, hem Hristiyanlar için isterim, hem Müslümanlar için isterim, hem de hiçbir dine mensup olmayan tüm iyi insanlar için isterim. O yüzden e, bence e, devrimin arkasındaki o gökkuşağıyla başlayıp e, benim karamsarlığımla devam edip ama o e, kıpkırmızı e, Atatürk bayrak ve o istikbal göklerdedir deyip hani bir şekilde e, biz hep daha ileriye, muasır medeniyet seviyesinin üstüne nasıl çıkarız bunu aramaya devam edelim diyorum.
Amin.
Çok uzattım belki ama sizlerden de sözlerinizi alalım. Sonuç olarak devrimle yarın bir yayın daha yapacağız. Ondan o zaman da alırız. Ahmet Hocam senden bir iki bin yirmi üç e, dileği alayım.
Valla e, ben e, uydum imama, sen e, ne söylesen arkamdan amini yapıştırdım. Çünkü hepsine bütün e, kalbimle ve aklımla karış, e, katılıyorum ve e, şunu söylemek istiyorum. Biz burada ne yapıyoruz? Ne yapmaya devam edeceğiz? yüzde elli bir ihtimalle yağmur yağabilir. Kalan yüzde kırk dokuz bakımından da yanınızda şemsiye taşımanızda e, bu nedenle fayda vardır demeye devam edeceğiz. Çünkü biz e, hakikaten insanların e, iyi olmasını, e, ülkenin müreffeh e, olmasını, yarınlarımızın aydınlık olmasını, gençlerimizin işlerine, aşlarına, ülkelerine, e, kalplerinde duydukları sevgiyi pratiğe taşıyabilecek inançla tutunmalarını e, istiyoruz. E, bizim tek derdimiz bu. Bizim tek derdimiz e, hakikaten muasır medeniyet seviyesinde bir ülkede e, birlikte çalışmak, üretmek, mutlu olmak. E, mutlu olmak önemli ve bize mutluluğu ne getirecekse e, onlarla uğraşmak da önemli. Bizi izleyenlere e, her şeyden evvel sağlık diliyorum yeni senede, e, ama onun hemen ardından mutluluk ve o mutluluğu onlara ne getirecekse e, onlarla dolu bir e, yeni yıl. Ama şunu da söylemeden geçemeyeceğim. iki bin yirmi üçte yanınızdan şemsiyenizi e, ayırmayın. Şemsiyeyi de öne doğru tutun.
Şemsiye metaforu e, bizle e, Atilla Hoca'yla mıydı, Işık'la mıydı başladı. Devrim geçen gün zamlar için şemsiye dedi ama bizim tabii halkın e, ya da hepimizin şemsiye ile ilgili farklı anıları olduğu için
Yağmur diyorum, yağmur. <laughs>
Zam yağmuru diyelim. Ee, öyle bağlayalım.
Evet. Devrimciğim bitir sen.
Konu çok şey olmasın. Ben çok güzel dileklerinize çok üstüne söyleyecek bir şey yok. Çok güzel dile getirdiniz zaten. Ee, yarın şey yaparız ama ben bir tek özde, e, sözde değil, özde mücadelenin enflasyonla yapıldığı. Çünkü halkları gerçekten geniş kitleleri en çok ilgilendiren şey enflasyondur. E, hayat pahalılığıdır, e, geçim sıkıntısıdır. Onun için biz burada evet üç kuruş fazla kazanılsın falan diye uğraşıyoruz ama e, net de bu e, piyasalarda parası olan kesim yine de toplumun çok ufak bir kesimini konuşuyoruz. Geniş kitlelerin asıl derdi enflasyon, hayat pahalılığı, adına ne derseniz deyin fark etmez ve para basarak ve bu politikalarla maalesef düşük faizlerle ve bunu geçici şekilde finanse ederek enflasyonla mücadele olmaz.
Evet.
Enflasyon davranışsal bir olgudur her şeyden önce ve insan davranışlarını bir kere herhangi bir şekilde sadece mesela e, asgari ücret artışı bile insan davranışlarını otomatik olarak şu anda zam yapmaya yönelttiği için bu gibi kavramlar devam edeceği için maalesef şu anda bir enflasyonla mücadele göremiyoruz. Asgari ücret zammı yap, yanlış anlaşılmasın. Mutlaka yapılmalı, daha da fazla yapılmalı ama başka çözümler gelmeli, geriden gelmemeliydi bunlar. O açıdan e, enflasyonla mücadele edilen bir yıl diliyorum. E, çok umutlu olmasam da öyle başlayayım.
Evet. Peki. Ahmet Hocam, Devrim, çok teşekkür ediyorum verdiğiniz değerli bilgiler için. Şimdiden hem haftanın hem de gelecek tüm haftaların bize sağlık, mutluluk ve huzur getirmesini diliyorum. Görüşmek üzere efendim.